Merhaba arkadaşlar. Bugün beş Mayıs iki bin yirmi üç Cuma günü saat yirmi otuz üçte İstanbul saatine göre ay tutulması yaşayacağız ve Akrep Burcu'nda bir ay tutulması olacak. on ikinci ev çerçevesinde gerçekleşecek bir tutulma olacak. on iki altı aksı, e, hemen herkes için aktifleşecek ve bu tutulmadan hemen herkes de nasibini alacak. Akrep Burcu'ndaki tutulma on sekiz on dört gibi aslında tam anlamıyla başlayacak derecesel anlamda ve yirmi iki otuz dörtte tutulma bitecek. Ancak şimdi bu apuls bir tutulma. Apuls tutulma olduğu için bu yüzden de bu tutulmanın etkisi farklı olacak gene. Biliyorsunuz bir önceki tutulma hibrit tutulmaydı ve hibrit tutulma da çok nadir gerçekleşen bir tutulmadır. Apuls tutulmalar da nadir gerçekleşen tutulmalardan bir tanesidir. Çok fazla olmasa bile. Bu tutulmada, yani Akrep Burcu'ndaki Apuls tutulması yirmi dört Mart iki bin yirmi dörtte gerçekleşecek olan, beş derece Terazi Burcu'nda gerçekleşecek olan Apuls ay tutulmasına kadar etkilerini duygusal anlamda yansıtacak. Ay tutulmaları duygusallıkları çok daha fazla yoğunlaştırır. Bir de şimdi buradaki akrep enerjisi içerisinde on ikinci evde bir ay tutulması olacağı için demek ki duygusal anlamda çok fazla kendimizi yetersiz, işte yorgun, bazı şeylerden uzaklaşmak e, ihtiyaçlarına doğru yönlendirebiliriz. Kendimizi yalnız hissedebiliriz. Yalnızlık hissiyatları depreşebilir. Şimdi bununla birlikte hangi burçlar çok etki alacak arkadaşlar? Tabii dokuz derece ile on dokuz derece arasında Akrep'te, Kova'da, Boğa'da, Aslan'da gezegenleriniz varsa veya şu ev e, akslarınız, yani şu evi bir, mesela birinci evi Akrep Burcu kesmiş, ikinci evi Yay Burcu kesmiş değil mi? Ve derecesi de mesela yirmi bir derece, yirmi bir derece, yirmi yedi derece. İşte bu ev kesişlerinizi, ev ke-, evi kesen burçlar derecesel olarak dokuz ile on dokuz derece arasında Akrep'te, Kova'da, Boğa'da, Aslan'da ise siz her anlamda bu tutulmanın etkilerine maruz kalacaksınız demektir. O evler vasıtasıyla. Ama gezegenleriniz zaten dokuz ile on dokuz derece Akrep, Kova ve Boğa ve Aslan'da ise direkt etkilere maruz kalacaksınız. Bu etkileri korkuyla karşılamayın. Bir kere her şeyden önce Akrep'teki on ikinci ev ay tutulması, Ay Akrep'te zararlı, düşük vaziyettedir ve yanık yol enerjisi içerisinde bir tutulma, Zibana durağını da olan bir tutulma aynı zamanda. Bununla beraber Züben El Genubi e, sabit yıldızı da bu tutulmaya eşlik ediyor. Sadece sadece tabii ki Züben El Genubi değil, başka üç tane daha sabit yıldızlar da tabii ki bu tutulmada etkinliğini e, aktif etmekte arkadaşlar. Züben El Genubi de e, zorlu bir sabit yıldızdır. Zorlukları, sıkıntıları, gerçekten üzücü enerjileri getirebilir. Hastalıklar, gözle ilgili sorunlar, artı e, tabii bazı yıkımlarla ilgili durumları da getirebilir. Ülkeler adına daha çok bu enerji aktif olabilir. Ay tutulmasının on ikinci evde olması bir kere hastalar, hastalıklar, hastaneler, kapalı yerler, inziva alanları gibi gibi veya kapalı alanlarda çalış, çalışanlarla ilgili konuları da çok daha yoğun etkin vaziyete getirecektir. Bununla beraber tabii ki altıncı ev konuları da, yani gündelik yaşam, gündelik sağlık ve e, bürokratik işler, bürokratik koşturmalarda veya evrak işleri de aktif olacaktır. Ay tutulmaları normalde dolunay enerjisi içerisinde olan e, tutulmalardır ve dolunaylar biliyorsunuz ki tamamlanma, bitiş enerjisini aktif eder. Bu yüzden demek ki artık bir şeyler bitecek, bir şeyleri bırakmak zorunda kalabiliriz veya bir şeylerden vazgeçmek zorunda kalabiliriz. Çok fazla üstüne gitmeden rahatlık enerjisiyle, tevekkülle kabule geçebiliriz. En güzel yapabileceğimiz bu. Eğer bizim sırtımızda çok fazla angarya işler varsa ve bu angarya işler bize artık e, gerçekten eziyet çektiriyor ise bunlardan yavaş yavaş kurtulmamız veya en önemli angarya iş hangisi ise onu bitirip ondan sonra öbürlerine başlamamız gerekiyor. yirmi beş Mart iki bin yirmi dörde kadar da yavaş yavaş üzerimizdeki yükleri atmamız gerekiyor. Nasıl yükleri? Bize eziyet çektiren, bizi inatlaşmaya götüren, bize huzursuzluk veren konuları ve duygusal anlamda biraz arınmamız gerekiyor. Özellikle blokajlarımız var ise blokajlarımızdan kurtulmamız gerekiyor. Ayın on ikinci evde olması ekstra kişisel anlamda çoğu kişinin blokajları varsa, inatları varsa, takıntıları varsa, saplantıları varsa bunlardan da kendini bir an önce kurtarması gerektiğini gösteren bir tutulma. Yani bir şeyleri e, eğer ortaya koyamıyorsanız e, başka çözüm yolları bulmalısınız. Bu bir. İkincisi, bir şeyde çok fazla ısrar ediyorsanız o şeyde size zarar veriyorsa bırakacaksınız demektir. Tabii Türkiye'de tutulmadan ülke olarak nasibini alacak. Türkiye'nin beşinci evinde ay tutulması gerçekleşiyor ve seçimlerde beşinci ev demek seçenekleri gösterir. Seçenekler çerçevesinde bitişler, sonlanmalar ortaya çıkacak demektir. Hemen şuradaki slaytıma geçelim. Türkiye açısından da ele alacak olursak, Türkiye yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki ile yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç aralığında dördüncü evini yaşamaya başladı. Whole Sign'a göre terazi, Placidus'a göre de Başak evini yaşamakta. Ve ben, biz burada Venüs'ü ele alırsak, Venüs bu senenin yöneticisi konumunda, profeksiyonda, profeksiyon enerjisi içerisinde ve Venüs Kova'da on sekiz derece şu anki ay tutulmasıyla kare veriyor. Ve Venüs T C'nin haritasında onuncu evin yücelim gezegenidir. Bu da seçimlerle alakalı e, ve ileriki dönemlerde Ekim'e kadar, yani Türkiye'nin yeni doğum gününe kadar süreç içerisinde demek ki hem maddi anlamda hem değerler anlamında hem finansal konular çerçevesinde e, diplomat, diplomaside, siyasette demek ki bazı zorlanmalardan geçeceğiz ve bazı şeylere şeyleri bitirmemiz de gerekecek. Ekstra şurada da yazdığım gibi transit Venüs ikizlerde, yani şuradaki transit Venüs, şu içerideki Türkiye'nin haritası, bu dışarıdaki transit harita ve içerideki şu transit Venüs e, ikizlerde şuradaki Eris'e ve şuradaki Astra'ya kare vermektedir. Bu da T C'nin bir karmaşa içine girebileceğini, ani yön değişimleriyle karşılaşabileceğini, transit Mars'ın da, transit Mars'ta şurada bakın e, ve transit Mars'ın Şiron'a, ayrıca transit Şiron'un da Mars'a, yani şuradaki transit Mars'ın şuradaki Şiron'a, aynı zamanda transitteki şu Şiron'un da Mars ve Merkür orta noktasında çarpış yapması Türkiye'nin renk değişimini vurguluyor arkadaşlar. Yani bir değişim kesinlikle ve kesinlikle ortaya çıkacak. Bunun yanı sıra şunu da söyleyeyim. A K P'nin doğum haritasında Satürn'ü ikizler, Uranüs'ü kova. E, bu da e, Satürn ikizler, Uranüs kova versiyonu kapanışa gitmektedir. Satürn balık ve Uranüs boğa enerjisiyle güç kaybetmeye veya güç kaybetmeyi yaşamayı getirebiliyor arkadaşlar. Biraz e, yazılarda e, yanlışlıklar olmuş. Artık e, inisiyatifinize bırakıyorum. E, tabii burada e, gösterdiğim buradaki tarot kartlarına göre de yorumlayacağız. Fakat en son onu yorumlayacağım. Şöyle biraz genel bahsettikten sonra.
Çok da zamanınızı almak istemiyorum. Şimdi e, Akrep Burcu'ndaki ay tutulmasıyla beraber arkadaşlar bir kere kendinize dürüst olun. Kurtların kol gezdiği alanlardan uzaklaşın ve apus tutulmalar sinsi tutulmalardır. Sinsi olan, olarak sinsiliklerle size gelebilecek olan her türlü kişiye dikkat etmeniz gerekiyor. Sinsi bir tutulma, hastalıklar da dahil olmak üzere. Sinsilikle arkanızdan iş yapanları eleyin, hayatınızdan çıkarın. Gözünüzü dört açın, sezgilerinizi sekiz koldan çalıştırın. Hatta çalıştırabiliyorsunuz dokuz koldan çalıştırın. Sezgilerinize güvenin, güvenin ve mantığınızın ve sezgilerinizin okey vermediği hiçbir işe veya hiçbir girişime atlamayın. Akrep ay tutulması aynı zamanda doğurgan, doğurganlıkları da arttıracak. Yani e, çocuk sahibi olmak isteyenler bu tutulmayla beraber e, çocuk sahibi olabilecekler. Bazılarınız da aile içerisinde çiçekler açacak, bazı, bazılarınızda da çiçekler solabilir ve bakım yapmanız gerekebilir. Hem hayatınız hem ailevi konularınız veya iş çerçeveniz içerisinde. Yani artık bundan sonraki dönemeç içerisinde hikayenizi baştan yeniden yazmaya başlamak durumundasınız sevgili arkadaşlarım. Genel bakış olarak da dünyada ve bizde tarihi olaylar ve konular patlak verecek, o net. Özellikle tutulmanın görüldüğü bölgelerdeki hani biz de tutulmaya tutulmaya şahit olacağız ve her türlü toplumsal olaylar, kriminal konular, şok edici sonuçlar, doğasal etkilerden dolayı seller, depremler, denizlerde ve deniz canlıların, canlılarında oluşabilecek ilginç durumlar gündeme düşecek. Bu hemen pat diye olmayacak tabii ki. Peyderpey, e, sinsi sinsi bazı şeyler de gelişecek. Siyasi sal, e, çalkantılar asla dinmek bilmeyecek. E, özellikle mahkemelerle alakalı konular, e, hukuki bazı konular, siyasi, diplomatik bazı e, etkileşimler, tabii ki hani şimdi bizde seçim de var, seçimlerle alakalı konular çerçevesinde olaylar, konular, her türlü faaliyetler aktif olacak arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Şimdi Satürn'ün e, burada dördüncü evde olması ap, e, apus tutulma çerçevesinde ve tutulmanın da iki bin yirmi dörde kadar ki etkinliği süreceği için bazılarınızın ailesinde ebeveynlerle alakalı e, bazı sağlıksal sorunlar, kayıplar yaşanabilir. Bazılarınız ayrılacak, bazılarınız evlenecek. Bunların hepsi bir, yani iki bin yirmi dört beş derecedeki terazi tutulmasına kadar devam edecek. Tabii hibrit tutulma, güneş tutulmasının da etkileri e, iki bin otuz bire kadar devam edeceği için bu tutulmalar bir tutulmadan, yani bir ekstrem bir tutulma, ekstrem bir tutulmaya kadar sürer. Bu yüzden de enerjilerinizi ona göre ayarlayın ve dünyasal anlamda da evet kaos, karmaşa, Karmaşalardan geçeceğiz. Çok sinsi olaylarla karşılaşabiliriz veya sinsi olaylar patlak verecek ve pek çok şey arkadaşlar Plüton enerjisi açısından ifşa olacak. Hemen diğer bir slayta geçelim. Sağlık açısından da hemen herkesin alt batın bölgesine, üreme kanallarına, üreme organlarıyla ilgili eğer sorunlarınız varsa lütfen çözüme götürün. Çünkü akrep üreme organlarıyla ilgili konuları verir ve baş bölgesi, gözler, mide, göğüsler, ciğerler, solunum sistemi, boğaz, boyun, kan değerleri muhakkak önem taşıyacak. Zehir içeren her türlü maddeye, haşerata ve sürüngenlere de dikkat edin. Arkadaşlar Züben Elgenubi ve diğer e, sabit yıldızlar enerjisi içerisinde ben size şöyle söyleyeyim. Yılan, akrep sokması ya buna benzer zehirli madde veya böcekler tarafından ısırılmalarda oluşabilir. Bu pat diye olmayacak tabii ki. Hani e, önümüzdeki dönem için mesela yazın dikkat edin. Yazlıklarda, gittiğiniz bölgelerde böceklere, zehirli böceklere dikkat edin. Denizlerde özellikle e, biliyorsunuz ki hani deniz anası falan e, veya vantuz mu deniyor ona, bu tarz deniz canlıları tarafından zehirlenmelerde yaşayabilirsiniz. Lütfen dikkat edin. Tabii yemenize, içmenize, yediğiniz e, ürünün, aldığınız ürünün tarihine muhakkak bakın sevgili arkadaşlarım. En son olarak size bunu söyleyeceğim e, ama bunu söylemeden evvel önce en başa bir gelelim ve biraz da tarotsal olarak konuyu yorumlayalım. Şimdi genel itibariyle hemen hepimizde bir girişimcilik enerjisi aktif olacak. Çünkü bir şeyler bittiği zaman bir şeyler başlar. Demek ki yeni başlangıçlara doğru yönleneceğiz. Koşturmalarımız artacak. Tarot kartı niteliğinde e, yorumluyorum. Ve parasal konular çerçevesinde iyi niyetler ortaya çıkabilir. İyi niyetler çerçevesinde tek seferlik fırsatlar yakalayabiliriz. Bunun yanı sıra gene burada bir yol ayrımına gitmek ve istediğimiz doğrultuda yönlenmelere hepimiz, hemen hepimizde bir gidişat olacak. Düşüncelerimiz, eylemlerimizi ticari anlamda veya akrabalarımız, kardeşlerimizle beraber yön bulmaya çalışacağız. Bir yer seçimi, mesela mahalle değişimi, semt değişimi, ülke değişimi gibi konular şu kart çerçevesinde bazılarınız da devreye girebilir. Daha çok hangilerinizde devreye girebilir? E, ateş elementinde işte gezegenleri olan kişiler yer, semt, şehir değiştirebilirler. Burada bir e, imparator çıkmış ve imparator babayla alakalı konulara çok fazla e, parmak basar. Zaten dördüncü evde baba evidir, ebeveyn evidir ve burada bir Satürn var, burada bir Neptün var. Koç enerjisi, imparator enerjisi içerisinde demek ki babayla alakalı, ebeveynlerle ilgili konular çerçevesinde yükümlülükler, sorumluluklar artabilir. Ebeveynlerinize bakmak zorunda kalabilirsiniz. Evinize birileri gelebilir, sizde bir süre kalabilir. Tabii bu eviniz içerisinde bazı dağılımlara da sebebiyetler verebilir veya sizi zorlayabilir veya ebeveynlerinize, büyüklerinize bakmak için koşturmalar da oluşabilir sağlıksal anlamda sevgili arkadaşlarım. Ve çocuklarla alakalı, seçimlerimizle alakalı konular çerçevesinde, hobilerimizle alakalı konular çerçevesinde hemen hepimiz pek çok iletişim kanalını, kanalını kullanarak pek çok yere koşturacağız. Bir şeyleri eyleme, harekete geçirmek için tüm gücümüzle girişimlerimizi, eylemlerimizi aktive edeceğiz. Bol iletişim, bol yolculuk söz konusu olacak. Özellikle kimlerde? Gene ateş elementinde ve hava elementinde çok fazla gezegeni olan arkadaşlarda. Gelelim altıncı ev çerçevesinde gündelik yaşamımızda biraz e, inatlaşma, biraz kendimizi e, kapatmalar olabilir. Sağlığımıza dikkat etmemiz gereken bir zaman diliminde olacağız ve parayla alakalı konularda yer yer kısıtlamalara gidebiliriz. Gündelik yaşam çerçevesinde parayla ilgili konularda kendimizi de sıkabiliriz ve kazançlarımızda da yer yer gene sıkıntılar oluşabilir. İstediğimiz tarzda parayı kazanmak bize biraz hani kazanmakta zorlanabiliriz. Belki patronlarımızla çalışıyorsak patronlarımızla, kendi iş yerimiz varsa kendi iş yerimizle ilgili biraz kısıtlamalara da gidebileceğimiz zaman dilimidir. Ve sağlıkla ilgili olarak da sağlığımıza ekstradan dikkat etmemiz gereken zaman zamanları veriyor bu. İlişkilerimiz açısından ilişkilerde biraz korkaklıklar devreye girebilir. Ayrılıklar devreye girebilir. E, ay kartı çıkmış burada çünkü ilişkilerle e, alakalı konularda bu siyasette de e, söz konusudur. E, aynı zamanda ayrılıkları, korkuları e, depreştirir ve yanımızda olan dostlarımızı çok iyi belirlememiz gereken zaman diliminden de geçeceğiz sevgili arkadaşlar. Bu ayın e, ay kartının burada çıkması pek çok e, anlamda ilişkilerde, iletişimlerde, sosyalliğimizde daha temkinli olmamız gereken zaman diliminde vermektedir. Ama yol bizi güzelliklere doğru götüreceği için dostlarımızın, bizden büyük insanların tavsiyelerine muhakkak da kulak vermemiz gerekiyor ilişkiler adına. Gelelim maddi kaynaklarımız, işte banka, kredi, vergi, borç Veya alacak verecek hesaplarımıza. Şimdi alacak verecek hesaplarımızda bu kart biraz alengirli bir karttır kılıçlar içerisinde ve alacak vereceklerinize dikkat edin. Eğer bankadan kredi falan çekecekseniz ona göre kendinizi ayarlayın. Size sözünde durmayacak, borcunu ödeyeme-, ödeyemeyecek kişilere karşı da ekstra dikkat edin sevgili arkadaşlarım. Şimdi gelelim buradaki yıldız kartına. Yıldız kartı bizler için hem Türkiye adına hem kişisel anlamda ikinci şans ve ikinci fırsatları bizlere sunacak. Özellikle gençler, e, üniversiteye e, girecek olan gençler birinci değil büyük ihtimalle ikinci tercihlerine girebilirler. Tercihleri çerçevesinde iki farklı dal okuyabilirler üniversiteler açısından. Kararlarımız çerçevesinde seçimlerimiz adına ikinci şans ve ikinci fırsatlar bizlere kesinlikle gelecektir. Bunları da kendi adımıza değerlendirmemiz lazım. Ve buraya burada çıkan kart konumumuzu hem maddi hem manevi olarak korumamız gerektiğini ve koruyacağımızı bize hem maddi hem manevi anlamda aileden, sevdiklerimizden yardımlar, garantili güzel destekler alabileceğimizi de gösteriyor. Gelelim on birinci eve. on birinci ev gruplar, meclis ortamları, işte kalabalık ortamları gösterir. Genelde gruplar ve arkadaşlıklar içerisinde yer yer çatışmalar olabilir, dedikodular çok fazla oluşabilir. O yüzden çok fazla dedikoduların içerisine girmememiz gerekiyor bundan sonraki süreç içerisinde. Tabii ki mecliste, topluluklarda ve kalabalık ortamlarda karmaşalar da ortaya çıkabilir sevgili arkadaşlarım. Gelelim on ikinci eve. on ikinci evde zaten bir ay tutulması olduğu için bakın herkes başını alıp yani gidesi var fakat o kadar angarya işlerimiz, o kadar blokajlarla kendimizi çer- çerçevelemişiz ki bu blokajlarla ilgili konuları da halletmemiz gerekiyor. Babayla ilgili, evimizle, ailemizle, ebeveynlerimizle ilgili angarya işleri de, işlere de koşturmak zorunda kalacağız yer yer büyük ihtimalle. Evet arkadaşlarım, şimdi de e, size en son olarak zamanınızı almadan ay tutulması enerjisiyle ne yapmanız gerektiğini, nasıl basit tedavi niyet yöntemi kullanmanız gerektiğini izah etmek istiyorum. Şimdi tutulma beş Mayıs iki bin yirmi üç günü saat on sekiz on dört gibi başlayacak. yirmi iki otuz dörtte tutulma bitecek. Tutulma bitecek ama enerjisi bitmeyecek. O yüzden şimdi bu ay tutulması esnasında basit bir niyet yöntemi kullanabilirsiniz ve bunu yirmi beş Mart iki bin yirmi dört terazi Appulse tutulmasına kadar devam ettirebilirsiniz. Peki ne yapacaksınız? Bir şeffaf şişe alın, su doldurun. İçme suyu olursa daha mantıklı olur.
Ve tutulma başlar başlamaz şişenizin kapağını açın, camın kenarına koyun. Sonra sizin için en önemli niyetinizi söyleyin. En çok üç niyet içerisi, yani üç niyet belirleyebilirsiniz. Aslında en önemli bir tane söylemeniz bile yeter ama hadi üç taneye kadar çıkabilirsiniz. Allah'ın hakkı üçtür çünkü. Ve tutulma bitince şişeyi alın, kapağını kapatın ve bu şişeyi ihtiyaç hissettiğinizde çiçeklerinize, çayınıza, kahvenize, yemeğinize az az katın. Ve suyunuz eksildikçe üzerine içme suyu katıp bu şişeyi çoğaltın. Ne zamana kadar bunu yapmanız, yani yapabilirsiniz? Mümkünse yirmi beş Mart iki bin yirmi dörde, yirmi dörde kadar o şişedeki su bitmez. Ayrıca ay tutulması arkadaşlar Hıdrellez gününe de denk geldiği için dilekleriniz iki kat etki ile size gelecektir. Olumlu, olumlu düşüncelerinizde sakın ola kaybetmeyin. Karamsarlık, depresiflik, ay tutulması enerjisi içerisinde hatta hırçınlık oluşabilir. Lütfen e, bunlara çok fazla e, adapte olmayın. Sıra bir müzik açın, kendinizi rahatlatabileceğiniz bir alana gidin ve sakinleşmeyi seçin. Çünkü ay akrepte kendi kendini yer bitirir, öldürür. Açık ve net bunu söyleyeyim. Mars yengeç Allah'tan, hani Mars yengeç de çok düzgün bir konumda değil bile sekizinci evde e, üçgen üçgen yapıyor ama biz burada bu üçgeni kendi adımıza şifalanma, arınma, olumluya her şeyi kodlamak adına kullanmamız gerekiyor. Bakın buradaki Mars terazilere, oğlaklara, yengeçlere ve koçlara zorluk çıkarabilme durumu da var. Yılmadan azimle yol alabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Güzellikler sizinle olsun. Kendinize iyi bakın, kendinize iyi davranın. Her şey dilekleriniz çerçevesinde güzelliklerle size gelsin. Görüşmek üzere.